Bugünkü gündemimiz her zamanki gibi tabii ki kademeli emeklilik. Mehriban Hanım'a, Deva Partisi'ne teşekkürler. Kademeli emekliye sürekli destek verdikleri için. Bizler de haklarımızı aramak istiyoruz. O yüzden bu videoyu paylaştım sizlerle. Ee, bizden alınan haklar. Ben on iki günden E Y T'yi kaybettim ve tamı tamına on üç yıl bekleyeceğim. Neden peki? Ben yirmi yaşında işe başladım. altmış yaşında emekli olacağım. kırk yıl prim ödeyeceğim. yüz yaşına kadar yaşayabilecek miyim? Hayır, yaşayamayacağım. O yüzden e, hakkımı istiyorum. Çünkü ben yüz yaşına kadar yaşayamayacağım. Bana yüz yaşına kadar emeklilik maaşı vermeyecek. Ben neden o zaman kırk yıl prim ödüyorum? Şöyle yapalım o zaman sayın büyüklerimiz, siz kaç yaşında emekli olduysanız bizi de o yaşta emekli edin. Peki siz kaç yaşında emekli oldunuz? Sayın Cumhurbaşkanımız onun olduğu yaşta biz emekli olalım. Olmaz mı? Sunuyorum işte ben de. Sayın Cumhurbaşkanımız bu kademeye karşı biz de diyoruz ki sen kaç yaşında emekli olduysan bizi de emekli et. Bana destek verenler lütfen yoruma yorumlarını yazsın ve bize destek vermek için hemen sağ alt köşeden kanalımıza abone olun arkadaşlar. Gerçekten kademeli emeklilik hakkında e, bize destek verilmiyor. Videolar paylaşmaya çalışıyoruz, haklarımızı aramaya çalışıyoruz ama kademeli emeklilikten e, izleyen arkadaşlarımız, yoldaşlarımız, kardeşlerimiz bize destek verip abone olmuyor kanalımıza. Abone ücretli bir şey değildir. Sadece biz video paylaştığımızda ilk gören siz oluyorsunuz. Böyle bir şeydir abonelik. O yüzden kanalımıza abone olmanızı bekliyoruz. Ve videomuza geçiyoruz arkadaşlar.
Şimdi sözü konuşmasını yapmak üzere Deva Partisi İstanbul İl Başkanı Sayın Hakan Ali Hakan Ağaoğlu'na bırakıyorum.
Merhabalar. Ee, tüm mağdurlarla burada bulunmaktan büyük bir onur duyuyorum. Ee, Deva Partisi İstanbul İl Başkanı olarak ve teşkilatlarımla her zaman mağdur olan arkadaşlarımızın eylemlerine destek vermeye gayret ediyoruz. Çok uzun olmayan kısa bazı metinler hazırlamıştım. Ama kıymetli başkanımın değindiği bir nokta dikkatimi çekti ve bunları konuşmaktan vazgeçtim. Bu nimet ve külfet denklemi. Arkadaşlar, çalışan, emek verenler külfet olmaz. Külfet olanlar itibardan tasarruf etmeyenler. Bu milletin külfeti bunlar. Bunları, bunları en kısa sürede yönetimden uzaklaştırmadığımız sürece biz emek verenler külfet, onlar nimetle kucaklaşacaklar. Buna dikkat etmemiz lazım. Tabii özellikle sadece mağdur olanlar bu mağduriyet için meydanlarda toplanmamalı.
Bu diğer vatandaşlarımız da çeşitli konularda mağduriyetler yaşıyor. Mağduriyetle mücadele tüm alanların mücadelesidir. Hep beraber mücadele edeceğiz. Bugün emeklilerin mağduriyetleriyle mücadele edeceğiz. Yarın başka mağduriyetlerle mücadele edeceğiz. Onun için toplumda tüm bireyleriyle bu tür mağduriyetlere ve mağdurların yanında olmak zorundadır. Bu bir zorunluluktur. İnsanlık gereğidir. Hem Deva Partisi teşkilatları hem de Sayın Genel Başkanım Ali Babacan'ın selamlarını iletiyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet, videomuz buraya kadar arkadaşlar. Şimdi olmazsa şöyle bir e, yapay zeka Google'a soralım. Sayın büyüklerimiz, bu yasayı çıkartan büyüklerimiz kaç yaşında emekli olmuş? Ona bir bakalım mı?
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, aktif siyasi hayatı devam ederken iki bin altı yılında, Başbakanlığı döneminde emekli olmuştur. Emeklilik süreciyle ilgili detaylar şu şekildedir. Emeklilik tarihi, on yedi Ocak iki bin altı, resmi emeklilik işlemlerinin tamamlanması. Yaşı, Erdoğan, yirmi altı Şubat bin dokuz yüz elli dört doğumlu olduğu için emekli olduğunda elli bir yaşındaydı. Emeklilik statüsü, ilk olarak iki bin yılında S S K üzerinden emeklilik hakkı kazandığı ancak bu hakkını durdurduğu bilinmektedir. Daha sonra iki bin altı yılında, milletvekillerine tanınan haklardan yararlanarak emekli sandığı üzerinden emekli olmuştur. Maaş durumu, emekli olduktan sonra hem Başbakanlık ve sonrasında Cumhurbaşkanlığı maaşını hem de emekli maaşını yasalar çerçevesinde almaya devam etmiştir. Sayın Erdoğan, Türkiye'de emeklilik yaşını yükselten reformlara, kademe kademe altmış beş yaşa çıkarılması gibi ve özellikle E Y T, emeklilikte yaşa takılanlar, düzenlemesine uzun süre karşı çıkmasıyla bilinse de, iki bin yirmi üç seçimleri öncesinde E Y T düzenlemesini onaylayarak yaş sınırını kaldıran yasayı yürürlüğe koymuştur.
Sayın Cumhurbaşkanımız E Y T'yi çıkartmam dedi ve çıkarttı. Peki neden dolayı çıkardı?
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın E Y T, emeklilikte yaşa takılanlar, konusundaki tutum değişikliği, Türkiye'nin yakın siyasi tarihindeki en çok tartışılan konulardan biridir. iki bin on dokuz yılında çok net bir dille, seçim kaybetsek de yokum, diyen Erdoğan'ın, iki bin yirmi üç seçimleri öncesinde bu düzenlemeyi onaylamasının birkaç temel nedeni olduğu analiz edilmektedir. bir. Toplumsal ve siyasi baskı. E Y T'liler, yıllar içinde çok örgütlü bir yapı kurarak seslerini sosyal medya ve meydanlarda duyurmayı başardılar. Bu kitlenin büyüklüğü, yaklaşık iki milyon iki yüz elli bin kişi doğrudan, aileleriyle birlikte milyonlarca seçmen, siyasi partiler için göz ardı edilemeyecek bir güç haline geldi. Muhalefet partilerinin E Y T'yi seçim vaadi olarak merkeze alması, hükümeti bu konuda adım atmaya zorladı. iki. Seçim stratejisi. iki bin yirmi üç seçimleri, pek çok anket ve analizciye göre Türkiye tarihindeki en kritik seçimlerden biri olarak görülüyordu. Kamuoyu araştırmalarında E Y T konusunun kararsız seçmen üzerinde ciddi bir etkisi olduğu görüldü.
Erdoğan, iki bin on dokuzdaki "seçim kaybetsek de yokum" sözünden, milletimizin taleplerine kulak tıkamayız noktasına gelerek bu krizi seçim öncesinde çözmeyi tercih etti. üç. Devletin imkanlarının gelişmesi, gerekçesi hükümet, bu politika değişikliğini açıklarken genellikle ekonomik şartların artık bu yükü kaldırabileceği tezini kullandı. Erdoğan yaptığı açıklamalarda, Türkiye'nin mali yapısının güçlendiğini ve fedakarlık yaparak bu sorunu çözme kararı aldıklarını belirtti. Sosyal devlet ilkesi gereği, vatandaşların beklentilerinin karşılandığı vurgulandı. dört. Pragmatizm ve siyasi esneklik. Erdoğan'ın siyasi kariyeri boyunca, kamuoyunun yoğun talepleri karşısında zaman zaman pragmatik adımlar attığı, esneklik gösterdiği bilinmektedir. E Y T kararını açıklarken kullandığı şu cümle bu değişimi özetler niteliktedir. Bugün paylaştığımız müjdeyle birlikte artık bu sorun da tarihin tozlu raflarına kalkıyor. Özetle, E Y T düzenlemesi, başlangıçta, ülke ekonomisine büyük bir yük olarak